Kül oldum. Sordum gelen geçene bahar geldi mi diye. Boş ver dediler bahar gelmeyecek bu sene. Seneye gelir mi ki soramadım kimseye. Halden anlamıyorlar gülüyorlar yüzüne. Yüzümdeki gülücük hayata küstüğümü belli etmemek için gerçek dost olmayana. Sırtımdaki kamburdan eğiyorum yüzümü, ben eğdikçe yüzümü kırıldı kalbim sana. Oysa mazi gözümde tülleniyor pespembe. Hatıralar koşuyor, dökülüyor zihnimden. Kadere küsme diyor, ayıp olurmuş Rabbe. Doğru dersin de dostum, anlamıyorsun halden. Hani nerede söyle, huzur dediğin senin? Bu dünyada kalmadı, gitmek gerek buradan. Mazi hüzün veriyor, ati diyor gelmesin. Dinlemiyor hiç beni, duymuyor akan zaman. Senin elinden ölüm geldi benim ruhuma. Bedenimi bıraktı canlı meyyit ardında. Sen de mutlu huzurlu kurulmuşsun yuvama. Aldığın bu ahların zararı var sana da. Zerratım adedince belki de daha fazla. Ahım birikti sana aldığım her nefeste. İzah edemiyorum yaptığını akılla. Bedenin özgür deme, ruhum benim kafeste. Ölümü bekliyorum, mutlu olmam imkansız. İdeallerim benim katilim oldu çünkü. Hele bir sen varsın ki sensiz her şey anlamsız. Sen gelsen bile artık huzur gelir mi dünkü? Kırmak için bu kalbi söyle sebebin neydi? Daha azı olamaz, sebep cennet olmalı. Nasıl becerdin bunu? Nasıl aklına geldi? Şeytan mı verdi sana? Söylesene bu aklı. Dilerim ama sanmam, mutlu mesut olasın. Öyle görünsen bile kaçamazsın maziden. Atiyi ve maziyi kül edecek bu yangın. Kapatsan da gözünü atamazsın içinden.
Mutluluk maskesini çıkarınca yüzünden, aynaya baktığında karşında duracağım. Kırdığın bu kalbimi mümkün mü ki düzeltmen? Verdiğin bu acıyla ben hep yaşayacağım. Hayrettin Sogenyeva değil aslında adım. Sen de bahar değilsin, yazamadım adını. Ne senle ne de sensiz huzurum yok anladım. Küllerim üzerine kurmuşsun hayatını.